Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Kopenhag Galatasaray maçının FC24'teki simülasyonunu izliyoruz. Şimdi Kopenhag maçında Galatasaray galibiyet alırsa ki ihtimallerden bahsedelim. Direkt diğer takımlara bakmaksızın gruplardan çıkıyor. Fakat beraberlik şansı elde ederse 2-2'lik skorun üstüne bir beraberlik skoru alırsa çıkma ihtimali var. Fakat United'ın da bu durumda yenilmesi gerekecek. Yani United yenilecek. Galatasaray 3-3 olur, 4-4 olur ve üstü skorlarla beraber gruptan çıkma şansını elde edebiliyor. Yenerse direkt çıkıyor. Bayern Münih'in de United'ı kesinlikle yenmesi lazım. Bu arada dakika 7 Zaha ceza sahası içine girdi. Zaha içeri hamle yapmadı. Ne yaptın be Zaha? Tabii ki de Kopenhag maçında Galatasaray galibiyetle ayrılmasını umuyoruz. Ya tarih yazacak ya da yazdığı tarihi bundan sonra biz konuşacağız. Çünkü United'da içeride dışarıda 3 atmak kolay değil. Bayern Münih'e karşı verdiği mücadeleyi biliyoruz. Herkes 6-7 yer çıkar gider de der diye yorum yapmıştı. Ama Galatasaray içeride ve dışarıda oynadığı oyunla takdir topladı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu içeri doğru aşkın olayım Icardi. Golü attı Icardi. Akşam 11'deki umarım senaryoda aynı şu şekilde devam eder. Lerager, Diego. Tabii ki de Kopenhag'ın yenilmesini istiyoruz. Türk temsilcimizin adına futbol severlerin en çok istediği belki de nadir maçlardan biri olacak akşamki maç. Çünkü Galatasaray yendiği takdirde Kopenhag karşılaşmasında Şampiyonlar Ligi'nde üst tura çıkma şansı elde edecek ve uzun yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkıp mücadele eden Türk temsilcimiz olacak ki bu da Türk tarihinin, Türk futbolunun önemli bir gelişmesi. Uzaklardan denedi vardı ama Muslera kolay bir top elde ediyor. Tabii ki de bastığımız, ezdiğimiz bir maç olur. Hani böyle çok iyi oynayıp yenilsek gerçekten üzücü olur. Her türlü yenilsek de üzücü olur. Çünkü bu duruma kadar gelmişsin ve bu durumda yendiğin takdirde gruptan çıkacaksın. Keşke ilk maç 2-2 değil de 2-0, 2-1 bitseydi ama maalesef bu durumu elde edemedik. İyi de oynadık bence ama yine de galibiyetin yüzünü göremedik. En azından beraberlikle sonuçlandı. Yani beraberlikle sonuçlanmasa şu durumda daha da zorlanacaktık. Kaan Ayhan bu arada aldı orta sahadan topu. Geriye doğru Ziyech, içeri doğru Torreira. Geriye doğru Sacha Boey. Kaan Ayhan, Torreira uzaklardan deneyebilir mi? Kerem aldı. Belling'e doğru bir hatalı hamle gerçekleşti. Şimdi Kopenhag'ın hatası ne lan? Akori'ye. Akori mi? Neyse. Muslera çık. Muslera çıkmadı. Güzel. Güzel. Akori güzel bir hamle gerçekleştirmeden Muslera'nın kapanışıyla birlikte karar korner. Diego içeri doğru. Dix vurdu Muslera. Nelson'la birlikte Muslera birbirine girdi kalenin içinde.
Gonçalves tekrardan kullandı. Bu arada Angelino, pardon düzeltiyorum. Nelson oyunda bile değil anasını satayım. Evet, Falk şimdi göğsünde yumuşattı topu ama Icardi'nin müdahalesiyle aldı topu Kerem. Kerem biraz hızlı oynaması lazım Kerem'in. Kerem geriye doğru Torreira. Torreira. Torreira, Icardi. Kerem'i de gördü. Kerem uzun oynadı Angelino'ya doğru. Angelino vurabilir. Angelino vurdu. Az farkla dışarı. Biraz daha iyi şut çekse gol şansı elde edebilirdi Galatasaray. Grabara degajını, out'unu kullandı. Zaha, Angelino. Angelino hatalı bir pas. Vavra'ya doğru. Jelert, Falk, Diego. Dakika 33. Maçın 3'te 1'lik kısmı bitmiş durumda ve Galatasaray Icardi'nin golüyle 1-0 önde. Claesson, Torreira araya girdi Torreira ama hatalı bir pas. Pası hatalı. Meling. İçeri doğru. Zaha orada karşıladı. Uzaklaştıran isim Zaha ama Köpenhamlı futbolcularda hala top. Vurdu Muslera. Güzel güzel güzel. Şu anda Galatasaray golü attıktan sonra biraz geriye çekildi ve geriye çekilmesinin ardından Köpenhavnlı futbolcular golü bulmaya çalışıyor. Rooney, Abdülkerim, Kaan Ayhan. Şimdi Zaha'ya doğru. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Sacha Boey'e gönderdi. Sacha Boey Icardi'ye doğru. Şimdi sağ kanatta Icardi. İçeride kimse yok. Geriye doğru Saça'ya gönderdi. Sacha açtı topu ayağından. Pasını da aktardı ama Milik araya girdi. Akori Ziye müdahalesiyle %71'lik bir ne olasılığı bilmiyorum. Diego, Ziyech, Ziyech şimdi. Torreira, Icardi Zaha'ya gönderdi. Zaha ceza sahası içine derinlemesine bir pas. Kerem vurdu Grabara. Uzaklaştıran isim Dix. Akori indirdi Diego'ya. Diego Falk'a gönderdi. Artı bir verildi ve uzatma bitmek üzere. Rooney, Diego Gonçalves içeri doğru girdi. Gol olabilir dediğim anda 45+3'te maalesef Kopenhagn golü buldu. Şimdi Santra ile beraber ikinci yarıya devam edeceğiz. İkinci yarıyla beraber Kaan Ayhan, Zaha, Galatasaray 1-1'lik eşitlikle maçı sürdürüyor. Kesinlikle gol bulması gerekecek Galatasaray'ın. Zaha Kerem'e doğru gönderdi. Kerem şimdi ceza sahası içine de girdi. Kerem dar açıdan vurdu Kerem. Harry Potter'lı Kerem. Kerem Potter'lı Kerem. 2-1 öne geçti. Dakika 48. Kerem Aktürkoğlu sahnede. 2-1'lik Galatasaray'ın üstünlüğü var. Bu skor Galatasaray'ı bir üst tura çıkartıyor. Ve maçın geri kalan bölümünde gol yememesi lazım derken Rooney. Kopenhag gole karşılık hızlı bir reaksiyon gösterdi. Barde Rooney midir nedir işte ne zıkkımsa 2-2 yaptı ya. Tüh. Tarafsız spiker. Ziye. Kerem'e gönderdi ama Kerem açtı topu, şimdi aldı Kerem. Hadi Kerem. Kerem içeri doğru bakıyorum, kimse yok. Kerem topla ayağında fazla oynadı. Sacha Boey. Sacha ayağından açtı topu. Offside'daydı Kerem. Torreira Kerem'e doğru uzaklardan deneyebilir. Kerem vurdu uzaklardan gol. Kerem Potter. Kerem Potter tarihi maçta tarihi bir performans gösteriyor Kerem Aktürkoğlu. Balk. 3-2 oldu. Aman gol yemeyelim. Ama gol yersek de beraberlikle beraber. Ne yapıyorsunuz defans? Alo. Hocam kim vurduya gidiyoruz ama ya. O bir bu yeter ya. Yusuf Yazıcı çakması gol attı. Kaan Ayhan. Zaha'ya gönderdi. 3-3'lük bir durum. Şu anda Galatasaray bu skorla beraber bir üst tura çıkma şansı elde edebiliyor hala. Ama United'ın da yenilmesi gerekecek. Kerem Aktürkoğlu. İşi zora sokmak istemiyor Galatasaray. Icardi. Icardi diye doğru gönderdi. Şimdi Sacha Boey. Sacha geriye doğru. Ziyech alamadı o topu. Akori, Kopenhag. Her geldiği atakta etkili bir hamle gerçekleşiyor. Galatasaray defansı bugünkü performansı gerçekten kötü. Abdülkerim. Torreira. Galatasaray bir golle daha rahatlayabilir. Haydi Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu. Torreira, Kaan Ayhan, Abdülkerim. Abdülkerim. Icardi'ye gönderdi. Icardi Torreira'ya. Torreira önü açık. Torreira kaptırdı. Milik'te kaldı top. Akori. Şimdi aldı topu Torreira. Abdülkerim. Sacha Boey. Sacha Ziyech'e gönderdi. Şimdi Ziyech Saça'ya gönderdi. Sacha içeri doğru kat etti topu. Ceza sahası içinde. Sacha uzaklardan bir ortama. Ziyech gelmedi. Zaha da alamadı o topu ama yani ceza sahası içinde de Galatasaraylı futbolcular gerçekten. Abdülkerim. Oo. Oğlum ne yapıyorsunuz? Davar mı gidiyorsunuz ya? Vallahi gol yedik.
Evet, böyle bir gol yersek 90 artıda herhalde 30 milyon, hani Galatasaray taraftarı tabir ediliyor ama 30 milyon Galatasaray taraftarının muhtemelen 6-7 milyonu maalesef mezara girer. Ben de dahil. Kalan 12 milyon sigaraya başlar. Geri kalan da muhtemelen küfürden ses telleri yırtılır. Yok abi ya, böyle bir skor olamaz ama. Torreira. Vurun lan oradan. Torreira dakika 77. Kaan Ayhan Kerem'e gönderdi. Ulan Kerem. Grabara'nın müdahalesiyle karar korner. Kerem Aktürkoğlu içeri açtı topu ama kim var orada? Kimse yok. Rooney. Vardı Rooney. Oğlum niye böyle oldu ya? Oyunda bir sıkıntı var ya. Adamlar aldı topu dümdüz ilerliyor. Balk. Rooney. Rooney. Karar taç. Dakika 81. Mertens Kerem Aktürkoğlu'nun yerine dahil oldu. Şimdi Mertens. Hadi Mertens. Tecrübe Mertens. Mertens tecrübe. Zaha bir şeyler yap. Bireysel performans gösterin. Zaha açtı topu ayağından. Şimdi Zaha. Sol kanadın sahibi Zaha. Kaan Ayhan. Abdülkerim. Aldı topu Abdülkerim. Hadi kavisli orta Abdülkerim. Icardi'ye gönderdi. Icardi Ziyech'e aktardı. Ziyech Saça'yı görür mü? Ziyech'in önü kapandı. Ziyech ne yapıyorsun ama ya? Dakika 87 ve Galatasaraylı futbolcular ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Jelert topu açtı ayağından gidiyor Jelert. Evet. Ben bu senaryoyu biliyorum. 5-3. Danimarka'nın garlarına ısıcı açtığım maçı. Evet, dakika 90. Ümitler tükenmedi demeyeceğim. Yani normal spiker olarak. Bitti. Olmadı arkadaşlar. Olmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoları kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklama olarak Discord'umuza katılabilir ve ayrıca yer almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.